Gönderildi. Merhametsizliği bir tarafa bırakarak eşimize, çocuğumuza, anamıza, yaşlarımıza, çevremize, bütün canlara vicdanlı ve merhametli olalım. Gönlümüzde merhamet pınarları çağlasın daima. Kalbimizde merhamet adlı bir çınar, şefkat ve rahmet kapılar kaplasın dört bir yanımızı. Ailemiz ve toplumumuz merhamet ocağı olsun. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Merhamet edene Rahman olan Allah da merhamet eder. Siz yerdeki bütün mahlukata merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Değerli kardeşlerim, takvimler gelmiştir, Diyanet takvimleri almak isteyenler namaz çıkışında bizim karşıdan alabilirler. Bir de geçenlerde Düzce'de deprem oldu biliyorsunuz. Rabbim oradaki yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. O depremde hasar gören cami ve Kur'an kurslarımız için yardım toplanacaktır. Rabbim şimdiden yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ettâib minez-zembi kemen lâ zenbe leh estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekum tevfîk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.